Yüzyıllardır saray kumaşı olarak bilinen Gaziantep'in coğrafi işaretli kutnu kumaşından yapılan ürünler son yıllarda özellikle gençler tarafından büyük ilgi görüyor. Ayakkabı, çanta, ceket, fular ve kaftan gibi tasarımlarla hayat bulan kutnu hem zarafeti hem de sağlıklı yapısıyla dikkat çekiyor. Ustalar kumaşı modern tasarımlarla geleceğe taşımaya devam ediyor.
Anadolu seyahatinde e, Selçuklular, e, Anadolu Selçukluları, Suriye Selçukluları, daha sonra e, Gaziantep, bir dönem Osmanlı döneminde e, Buldan'da çok az bir süre Buldan'da yapılmış. E, Kutlu'nun değişik çok e, çeşitleri var. Saten atlas örgüler var, bez ayak var, alaca var, transparan kıyafet var, başörtüsü var. E, her alanda yüzyıllardır kullanılan bir kumaş. E, çözgüsü ipek, atkısı pamuk olurdu. Şu anda viskos iplik, e, suni ipek, ot ipek kullanıyoruz. Arasındaki de yüzde yüz koton pamuktur. E, kutnu dediğimiz zaman saten atlas örgüler gelir ama normal onların e, bez ayak örgüleri vardır. Meydaniye gruplardır. Meydancılıktan türemiş bir kelime. Her kumaşın adı, hikayesi, her yörenin, her bölgenin ayrı kumaşı, e, e, meslek gruplarına göre kullanılan, e, bebek doğduğunda bebeğe zıbın, e, erkeklerin damatlık e, kıyafetleri, gelinlik kızların çeyizleri, büstiyer, şalvar, etek, elbise, e, atlas grupları e, yüksek erkanın tanımış olduğu, kullanmış olduğu kumaş ve düğünlük, misafirlik kumaşlar. Diğerleri de günlük alanda kullanılan kumaşlar. E, zaten örgülü kumaşları yüzeyine kullanırken içerisinde de meydaniye kumaşlardan astar yaparlar. İki taraflı kullanırlar. Misafir geldiği zaman çıkartıp saten tarafını e, iş yaptığı yerde mesela meydaniye tarafını kullanırken misafir gelince e, saten tarafını kullanır. Son dönemde e, gençler, tasarımcılar, e, modacılar ilgi duyuyor.